Merhaba arkadaşlar. Bugün e, arabayla gece sürüşünü çekeceğiz. E, gece araba <laughs> nasıl kullanılır? Fazla anlatabil, e, anlatılacak bir şey yok arkadaşlar. E, ama biz yine de gece sürüşünde, yani geceleri e, nasıl rahatça araba kullanırız onu çekeceğiz. Çok güzel çekeceğiz. Lastiklerimize baktık. Çok iyi durumda. Lastiklerimize baktıktan sonra zaten biz daha önce <laughs> bakmıştık. Tekrar bakıyoruz. Ondan sonra binip şimdi çekeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Açalım kapımızı. Atla sen. Emniyet kemerimizi takalım. Çok güzel taktık. Cam sileceklerimizi de siliyoruz şöyle. Evet, sildikten sonra arka camımızı da silelim. Arka cam ısıtmamızı açıyorum. Şu anda hava buğulu. Hemen klimayı açıyorum. Şu anda gördüğünüz gibi buhar oldu camlar. Bu seviyede çıkmıyoruz arkadaşlar. Buharın çözülmesini bekleyeceğiz. Arabayı çalıştırdık. Buharımızı çözüldükten sonra buradaki konumumuzu camlara veriyorum. Biraz daha camlara verelim. İyice hemen çözülsün. Ya klimayı aldım çünkü daha çabuk çözülüyor arkadaşlar. Bir de e, buğu yapmıyor. Göreceksiniz siz de. Dördüncü kademeye aldım. Çünkü geceleyin en önemli şey görüş açımızın e, çok iyi olması. Görüş açımız iyi olduktan sonra rahatça geceleri görürüz. Farlarımız kısa farda. Şu anda emniyet kemerimizi çekip. Şehir içinde mutlaka kısa farda gidiyoruz arkadaşlar. Uzun far kullanmıyoruz. Uzun far çok çok şehir dışında, bir de çok uzak mesafelerde, bir de karşıdan araba gelmiyorsa falan filan yani. Şeylerimiz, dikiz aynalarımız da gayet şu anda arka camımız da yavaş yavaş. Yavaş yavaş buğumuz açıldı. Görüş mesafem iyi. Yavaş yavaş gidelim bakalım. Gidiyoruz arkadaşlar. Yani gece kullanımında sağ sinyalimizi verdik, dönüyoruz. Gece kullanımın gündüz kullanımına göre pek bir farkı yok arkadaşlar. Ee, sadece yani farlarla konuşuyoruz. Böyle bu şekilde faydalanı. Şehir içinde tabii ki ışıklar falan olduğu için daha güzel bu şekilde seyahat ediliyor.
Bakalım hep beraber kendimiz. Cam buğumuz, camlarımız gayet güzel açıldı. Yani burada klima çok faydası oluyor. Eskiden o klimasız arabalarda cam buğusunu giderilmiyor yani. Sağa dönelim diyoruz. Bu bunda arka camı falan oynamıyorum arkadaşlar ben. O kadar da gözlerim gözlerim almıyor yani. Dedim bakalım yavaş yavaş gidiyoruz. Şeyimiz yok. Karşıya geçelim. Yokuş aşağı ikinci viteste iniyorum. Yavaş yavaş. İndikten sonra viraja geldim. Sinyalimi verdim. Bakıyorum araba geliyor mu? Tek şeritli bir yol bu. Tek yol. Gördüğünüz gibi gayet rahat. Gece sürüşünün de gündüz sürüşüne göre şey yok. Pek bir farkı yok. Hani en azından bir yavaş, zaten yavaş kullanılması gerekiyor şehir içinde. Dönelim. Evet. Çok rahat döndük. Kırmızı ışıklarda. Şimdi duruyoruz arkadaşlar. Bekleyeceğiz. Bekleyeceğiz. Ondan sonra sağ <laughs> sinyal verip, hatta sinyalimizi şimdiden verip, arkada da araç bekliyor zaten bizi de. Nereye gideceğimizi bilsin diye. Kış günü olduğu için bu yapması normal, arabada yeni çalıştı zaten. O yüzden de e, bu şekilde bekliyoruz. Bu şimdi karşıdan araba geldiği zaman bir farlarına bakmamaya çalışın. Şimdi en büyük hata ne oluyor? Karşıdaki arabanın farlarına bakıyor, gözü alıyor. İnsanın gözü al- alıyor bu sefer. Gözü, gözünü alıyor yani far. Ne yapacaksınız? Ee, şeyi takip edin. Şimdi ana yola çıkınca göstereceğim ben. Yol çizgilerini takip edeceğiz. Yani ee, bir yolda giderken karşıdan gelen arabalar yerine kendi şeridimizde olup olmadığımıza bakacağız. Şimdi döndük.
Gerçi yol çizgileri belli değil ama şu mesela kaldırımdan yol çizgilerimize biz kendi şeridimizde bulunduğu zaman ben karşıdaki taraftaki arabalara bakmıyorum. Kendi yoluma bakıyorum. Bak şimdi buradaki yol çizgileri var. Ben iki şeridin arasında mıyım değil miyim ona bakıyorum. Şeridimi değiştireceğim zaman da sinyal veriyorum. Mesela yaya geçidi. Mesela bu yaya geçidinde şerit değiştirmiyoruz arkadaşlar. Yaya geçidine gelirken ve e, kesinlikle şerit değiştirmiyoruz. Neden? Her an bir yaya çıkabilir veya sollama da yapmıyoruz. Tamam, bunu bilelim de. Mesela o şekilde, yani neyse bunu şerit değiştirmeyelim. Yani yaya geçidine gelirken şerit değiştirmeyeceğiz. Yaya geçidine de birisi adımı attığı zaman da onun geçmesini bekleyeceğiz. Işıklarda duruyoruz. Hop dik durduk. Hop dik durduk. Kırmızıda bekliyoruz. Bekleyeceğiz yani. Beklerken ne yapıyoruz? Burada sıksığımız var. Sıksığımızla <laughs> çalışıyoruz. E tabi burada beklerken ben o şekilde yapıyorum. Siz bilmiyorum. Şıkıdık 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 şıkıdık. Kimseye çaktırmadan tabi böyle aa ben sık sık çıkıyorum diye değil. Alttan alttan götürüyoruz işi. E mesela siz de bunu yapabilirsiniz. Mutlaka arabanızda sık sık bulundurun. Bileğinizi çalıştırırsınız. Yandı. Çıktık gidiyoruz. Bak arabalar peş peşe gidiyorlar. Birinin acelesi var belli. Yeşil yanıyor bize. Gayet güzel geçiyoruz. Vatandaş geçiyor. Yavaşladık. Devam ediyoruz. Ben kendi şeridimde kalıyorum. Acelem yok benim. Zaten çekim yapıyorum. Bak ben kendi şeridimdeyim. Ben buradaki adamı önemsemiyorum. Bana ne? Ben kendi şeridimde olduktan sonra beni ilgilendirmez yani. Her zaman için. Zaten ışıkta da belirli bir kilometreye geçtikten sonra hepsinde yeşilde de geçmiş oluyorsun. Ben ne yapacağım? Buradan geçtim. Şerit değiştirdim. Ama kırmızı yanacak bize. Hop. Sarıda geçmiyorum arkadaşlar. Şimdi bak. En büyük hata ne oluyor? Sarıda ya tuttururum deyip de e, geçme olasılığı oluyor. İşte olmuyor o zaman da. Neden? Şimdi ben neden? Orada ben çok hızlan, yetişmek için çok hızlanmış olacaktım. E ne olacaktı? Çok hızlı geçiyor. Hadi aniden bir kedi çıktı, köpek çıktı veya insan hasbelkader atladı. Küt yani bir sürü iş. E ne yapıyoruz o zaman? İlle geçeceğim diye son anda bastım. Bütün kazaların bakın yüzde sekseni, yüzde doksanı bu ışığı kaçırmama yüzünden oluyor zaten.
Işığı kaçırmayayım diye al orada geçeyim. Hani beklemeyeceğiz ya. Çok acil ya işimiz. Ha bak keşke kimsenin işi acil değil zaten. Bir bizim işimiz acil. Hemen geçeceğiz. Ya arkadaşım, ben bir şey demek istemiyorum yani. Ya böyle yapmayın. Siz böyle yapmayın. Işıklarda bekleyin yani. Bunu keyifli hale getirin. Kendinize sık sık alın. Işıkta bekliyorsunuz. Muhabbet edin. Müzik dinleyin. Başka bir şeyler yapın yani. Daha farklı aktiviteler bulabilirsiniz yani kendinize. Ne bileyim böyle spor yapın. Farklı farklı şeyler. Mesela bu şekilde yumruk da sallayabilirsiniz. Ha, tabii burada şimdi gece olduğu için kimse görmüyor tabii de gündüz vakti görürler. Yandı iyi. Gidelim. Sinyalimizi verdik zaten. Dönüyoruz. Döndük. Bekliyorlar bizi. Yani bu gece sürüşünde fazla anlatacak bir şeyim yok arkadaşlar benim. Gayet de güzel. Trafikte de gidiliyor. Canavar gibi. Yani şu anda diyeceğim başka bir şey yok arkadaşlar. Hoşça kalın.